Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlarımı ekleyeyim. Kabul edin. Aga kabul et. Hadi girelim.
Abi ben de çekeyim.
Aybars ben bunu atıyorum zaten. Gir.
Ben de çekeceğim.
Hazıra bas. Aga gireceğim mi artık? Gireceğim mi artık? Biz hazırız.
Tamam.
Tamam.
Futbol diyor.
Savaş topu oynayalım.
Savaş topu bende yok ki.
Ne savaş topu? Futbol. Tamam futbol. Apo.
Ne?
Futbol Aybars.
Tamam.
Tamam futbol yoldu. Hazıra bas aga.
Hazıra bastı.
Oğlum bana Brawl Stars'ı mı öğretiyorsun ama şu an basılmıyor bak. Sinir oldum.
Şu an biz bekliyoruz seni abi.
Aa başladı.
Aga bende bir şey oldu.
Başladı başladı.
<laughs> Tamam biliyorum. <laughs> Sus ya. Selam kızlar. Aga bak çok güzel oynayın. Aybars kaleyi tutma. Saldır.
Aga sen video çekme.
Niye?
Konuşmuyorsun ki hiç.
Ananı. Aga. Ay, aga.
Öldürdüm ben bunu. Gitsin
Koş.
Aga ben de sağ ol ya Cristiano vurmadım mı?
bu. Ben bunu öldüreceğim.
Nereye Ronaldo'sun lan?
Ben bunu öldürdüm ya. Sen koş. Koş.
Küçük küpe
Adamı öldürdüm.
Oğlum. Bunlar şımarıyorlar.
Bunlar kaçınmıyor bak. 2-2 tek.
Küçük küpe
Öldürdüm ben birisini.
Abin 4 kişiye saldırıyor. Biraz hızlı devam etsene. Aga tut onları.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Aga. Aybars niye oynamıyorsun? Ne?
oynuyorum. Siz görmüyorsunuz. Oynadım mı?
Aldım. Alın şunu.
Alamıyoruz adamı. Alamıyor.
Adam bildiğiniz. Lan nereye gidiyorsun Aybars?
Yürüyor. Abi.
Sağ ol kanka.
Ben bunu öldürüyorum. Öldürdüm ben bunu abi.
Adam bana beni...
Ben dondurmamda öldürüyorum ben bunu. Öl lan. Öl. Öl. Oh.
Aybars çok güzel öldürüyorsun. Adamlar bizi iki attı. Ya başka... Aga sen değiştirme. Aybars başka karakter seçsin ya.
Ben Primo seçeceğim. İki tek.
Hayır.
Bu ya.
Hayır Aybars hayır hayır. Şuna bas da şeylerini al.
Nelerimi?
Bak bir sürü karakterin var seçmiyorsun. Yeni gelen karakterlerini de seçmiyorsun.
Yok.
Döveceğim ama ya. Çocuğu. Çocuğu
Kim
Seçmiyor. Gelmiyor mu?
Al. Bak. Şu karakterlerin ne? Bu.
Oğlum sen de Miraç sen de bir karakterini değiştir.
Dur.
Aga ben ne seçsem? Yok ki karakterim şu an.
Oynama. Ben bir Primo ile oynayacağım.
Ben neyi seçeceğim?
Sen seç.
Tamam.
Ben Primo seçeceğim.
Primo'nun bende 3 tane kostümü var.
Tamam, ben bunu seçtim.
Ben bu adamı seçeceğim.
Boğu'yu seçti. Adam biliyor işini.
Bismillah.
Hadi.
Bu ne lan? Dur ben şey olacağım.
Abi şeyi al.
Bu alacağım.
Şeyi al. Hayır, onu alma. Bu daha iyi.
Hayır.
Hazıra bas.
Ben bunu istemiyorum. Ben Primo'yu istiyorum.
Bunu almasın anne, bu kötü.
Tamam, neyi al? El Primo'yu çocuk aldı. Ay, bu aldı. Cihan aldı. Cihan.
Ya niye ben almıyorum?
Oğlum. Sen çok kötüsün El Primo. Bak 12.
Ben bunu alacağım.
Tamam, koltuğu al, koltuğu al. Hazıra bas.
Hazırım.
Aga sana Shelly ile çok kötüyüm ya.
Başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Ya Aybars.
Bugün oda çekiyoruz. Ben silah adamı.
Her şey çeksin boşu. Ayrıca sen de artık böyle şeylerle çeksen mi?
Adamlar ölmüyor ananı satayım. Resmen.
Aybars.
Ananı!
Bak. Cihan Pro attı arkadaş.
Cihan çok iyiymişsin valla.
Arkadaşlar Mesut kanalda gelir. Bana da abone olursanız sevinirim.
Öldürdüm adamları.
Benim
Eğer Cihan Pro'ya abone olsanız sevinirim.
Cihan Pro. <laughs>
Beni 50 abone yapın, sıkıntı yok.
Kazandık.
Yok ya.
Şampiyon benim.
Aybars çıktı bile. <laughs>
Bir dahakine de oynayın hepiniz.
Evet Aybars.
Ne?
Bir dahakine bir daha. Ya ben de hep ikide bir Ender çıkıp duruyor ya.
<laughs> Dur.
Dün bana iki tane üst üste çıktı ya. Mük oldu mük.
Bu buna dönüşsün.
Bismillah. Aga Ender çıkıp duruyor ya. Hazır ver.
Ben bu hazır ya. Ben hazırım.
Aybars nerelere geldim be abi?
Ya abi ya. Sıkıntı yapma ya.
Çocuğum.
Ömür sürecek. Arkadaşlar
Kalbime bağlı.
Altımıza sıçtık. Altımıza sıçtık.
Aybars.
Ne?
Abiniz Ronaldinho ananı.
Adam bizi öldürüyor teke teke. Ananı. Bu ne?
Bir de oynamayacağım.
<laughs> Adamı öldürüyor.
Adamı sinir etmeyin.
Adamı sinir etmeyin. Ananı.
Adam yanında değil mi senin?
Yeah.
Yok mu?
Ananı.
Aga.
Teke tek.
Adama dalmayacaksın.
<laughs>
Adamlara dalacaksın. Bana dalmayacaksın.
Abi. Bak bu çekil.
Aybars oyuna Frank geliyor.
Finik. Finik atma Finik. Finik at.
At. At bana.
Hayır. Ben kaçarım.
Tamam koş. Koş. Koş.
Koyuyor.
Kaç.
Koyuyorum.
Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Aybars atacağım mı artık Cihan'a?
Aa, Cihan abi. Cihan abi ben tanıyorum ki, öldü adam. Adam teke teke öldü. Ona
Tüm oyuncular,
altımı sıçtı.
tüm oyuncular şu an virüse yakalandınız. Tüm oyuncular,
Aga.
tüm oyuncular,
Aga.
tüm oyuncular
Cihan.
Alo.
şu an virüse yakalandınız.
Lan ne oluyor? Ara onu. Tekrar bir daha ara. Oyunda bu. Lan. Oyundan çıktı bu herhalde. Ne oluyor ana? Ekran mı gitti ana?
Aga onu kim dedi?
Kim ne dedi? Ben hiçbir şey duymadım ki.
Ya Cihan tüm oyuncular virüse kapıldınız dedi.
Arkada kalın mıydı sesim? Ne bileyim ki. Oğlum.
Aga yemin et lan sen demediğine.
Ben demedim ki.
Yemin et.
Bak adamı tek tek attım.
Ya ben demedim oğlum. Benim kalın sesim yok ki benim.
Aga yemin et.
Abi 2, 4, 90, 7,
Demedim, yemin ederim ben demedim.
Aga bir yürü git ya.
6, 7, 10, 11, 12, 13, 12,
Hepimiz korktuk.
10 saniye, son 10 saniye.
5. Gitti onları satın yapıyor.
Telefonunuz patlayacak.
Telefonu kapat.
Telefonunuz patlayacak.
<laughs> Ya Cihan.
Ya.
Yes.
Cihan abim yapıyor. Yapma lan.
Aga bana da ses geliyor garip garip ama böyle kasıyormuş gibi.
Cihan aklıma ben.
Tüm oyuncular.
<laughs>
Sen yaptın belli.
Dayım yapıyor, dayım yarası.
Aga altıma yaptım ya.
<laughs> Dayım önce çıkar.
Bunu kim yapıyormuş?
Korktum ya.
Bunu kim yapıyor?
Belki dayısı yapıyor. Bismillah Allah altıma yaptım.
Aga korktun mu?
Yok aga korkmadım.
Korktuk ya. Korktuk, altımıza sıçtı.
Oğlum iki kapattım telefonu, nasıl korkmayayım?
Dayım geldi acaba?
Oğlum ben tempirimi değilim.
Şaka falan dedi.
Aga sen diyorsun sandım ya.
Biz de korktuk.
Aga o kadar kalın sesim olabilir mi acaba?
Ne?
Telefon patlıyor. Telefon patlıyor diyor.
Benim o kadar kalın sesim olabilir mi?
Olabilir. Aklımdan bile çıkmadı ya.
Ben yeni karakterimi aldım.
Oh.
Benim yeni karakterim bu.
Ya. Aybars kapıyı kapatsana. Koş.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! Anne kapıyı örtelim mi?
Anne lütfen buraya gelmeyin.
Lütfen buraya gelmeyin, birisini konuşuyoruz.
Ömür boyu sürecek.
Abi gittiler.
Aybars kabul et.
Evet dedim.
Tamam.
Geldi mi?
Aga hadi.
Dur dur. Benim yeni karakterim bu. Asker Nuri. Alo.
Bismillah.
Alo.
Aga tehlikeli. Alamadım.
Ne yapacağız şimdi biz?
Bir şey oldu.
Abi bak, bu havada uçan adam.
Beni aga bu ne ya?
Bu robot işte bizi öldürüyor robot. Bu robot.
Aga bu arada dayından iyi şeyci olurmuş.
Aga bu kadar sesle çıkıyor, sakın küfür etme.
Lan. Lan.
Lan. Daha süre 2 dakika oldu lan. Ben hep Primo'yla kötüymüş. Anladım.
Anladık zaten.
Perfect. Bismillah.
Bu bir ben alacağım belki.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne gelecek? Ben
Susadım çeşme. Aga. Oğlum 140 liran olsaydı keşke ya. Alacaktım onu. Susadım.
Uuu. Sorsana pizza dilimi var.
Bak hapishane seni bu dövecek. Oğlum bunda zaten.
Bismillah, bu ne lan?
Aybars ver ver bir şey çekeceksin.
Ne?
Ücretsiz mermi oldu.
Ne abi bırak ya.
Dur.
Bir şey seçeceğiz.
Bas şuna ücretsiz.
Dur.
Ay.
Evet. Girdik.
Tamam çık şimdi hazıra bas.
Evet.
Bıktım.
Dur ya. Ben yeni bir şey alacağım.
Alamaz. Paran yok. Ego. Dur. Dur. Hızlı bas.
Bismillah, bu ne lan?
Cihan Öztürk. Hazırım. Hazırım.
Bir şey diyeceğim. Bu karakter ne ya?
Karakter karakter işte.
Karakter değil.
Aybars ya. Bıktım.
Bak aynı maymuna benziyor bu maymun. Bak maymun mu maymun.
Senin karakterin de kartal. Ona bakarsan.
Ama bana bakarsan da kendim ölürüm.
Öldürdü mü?
O az önce seni mi öldürdü Cihan?
Hayır. Evet.
Öldürmedi ki.
Ha.
Öldürdün lan. Boş konuşma.
Aybar seni çağırıyor annem. Bismillah bismillah. Annem seni çağırıyor. Oynayarak git. Oynayarak git. Aga al onu git. Git ben seni korurum.
Beni koruma.
Oğlum sen kimsin lan? Üf ya. At onu bitir. Bu kadar. En iyi oynayan benim. Benim tabi. Ne? Tamam.
Babamı arayacağım. Annem.
Aga bir kapatıyorum, annem şundan arasın. Görüşürüz. Aybars.
Doldu.
Bundan arasın.
Ne? Neden?
Bundan arasın babamı.
Tamam. Türkiye mi?
He he arıyorum ben, git. Koş ben YouTube videosu çekiyorum.
Başlama oyunu.
Babaannem mi? Ya bismillah. Süper Ender mi? Yok ya. Şu time.
Ömer Hamza'nın hesabını çalıyorum.
Aybars. Bir git.
Ömer Hamza'nın hesabını çalıyorum.
Aga bir git. Ya sen çalmayı mı biliyorsun ya? 8 yaşında birisi zaten. Ne 8 daha 4 yaşında bile değil.
Oyunu.
Aybars döveceğim ama seni.
Ne oldu?
Ya Cihan ya niye?
Güzel.
Aybars.
Alo.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.